Ya biz Müslümanız. Müslüman memleketinde böyleyse dünya ne yapsın yani? Eğer bunu anlamazsak daha büyük felaketler başımıza gelebilir. Yani uyuşturucu almış yürümüş, sapkın ilişkiler almış yürümüş, ailelerde boşanmalar şu an fırtına gibi, kasırga gibi geliyor. 2 yıldır biliyorsunuz koronavirüs var dünyada. Birçok insan öldü, vefat etti, başka birçok sıkıntı çıktı. Şimdi tam koronavirüsün etkileri biterken maymun çiçeği virüsü diye başka bir hastalık çıktı. Hatta ben işte bu sohbeti yapmadan hemen önce baktığımda Türkiye'de de ilk vaka görülmüş. Avrupa'da yayılıyor, dünyada yayılıyor. Şimdi bunun sebeplerini ilim adamları anlatıyor. Şu yüzden çıktı, bu yüzden çıktı diye. Ama biz Müslümanlar artık bu zahiri sebeplerin arkasına böyle geçmemiz gerekmiyor mu? Yani ayet-i kerime var değil mi? Cenab-ı Hak'tan izinsiz bu kainatta bir yaprak düşmüyor. Dolayısıyla kainattaki bütün fiillerin faili Allah'tır. Allah'ın izni iradesi olmadan hiçbir fiil vücuda gelmiyor ki. Biz buna iman ediyoruz. Sonra Kur'an'ı okuduğumuzda birçok kavmin birçok sebeple helak edildiğini görüyoruz. Kimisi suyla, kimisi sesle, kimisi gökten yağan taşla. Eğer o dönemde yaşasaydık o zaman da bunun zahiri sebeplerini izah ederdik. İşte şöyle oldu, gök taşı düştü, taş şuradan düştü vesaire. Ama Kur'an bize onu anlatmıyor ki. O insanların o dönemki isyanları sebebiyle helak edildiklerini anlatıyor. Şimdi biz Müslümanlar olarak bütün dünyayı böyle kasıp kavuran hastalıklar var, felaketler var. Sadece salgın hastalıklardan bahsetmiyorum. Birçok sıkıntı var. Ahlaksızlık da bir salgın. Ne bileyim ibadetsizlik de bir salgın. Tesettürsüzlük de bir salgın. Sapkınlık da bir salgın. Birçok salgın var. Bunlar meydana geliyorsa bunun sebeplerini Müslümanın düşünmesi gerekmez mi? Bakın, koyunlar başkasının tarlasına girerse çoban onları geri döndürmek için onlara taş atar. Koyunun kafasını yarmak için atmaz, geri gelsin diye atar. Aynen öyle de eğer insan yanlış tarlalara, yanlış yerlere girerse önce ikaz taşları gelir Cenab-ı Hak'tan. Yani kaderden ikaz taşı atılır. Eğer insan o taştaki mesajı alırsa taşlar durur. Mesajı almazsa taşlar büyüyerek devam eder. İşte biz Müslümanlar olarak böyle bütün dünyayı sarsan bu hadiselerin arkasındaki o mesajı okumak zorundayız. Bu hadiseler neden meydana geliyor? Neden vücuda geliyor? Cenab-ı Hak neden böyle felaketler, musibetler gönderiyor? Bunu anlamamız lazım. Eğer bunu anlamazsak daha büyük felaketler başımıza gelebilir. Nedir o alacağımız mesaj? Ya gerçekten şöyle bir çevremize bakalım. Okuduğumuz Kur'an'a bakalım. Peygamberimizin hadislerine bakalım. Bir de yaşantımıza bakalım. Ne kadar örtüşüyor? Ya en basitinden başlayacağım. Bakın en basiti. Aslında basit değil. Günahın basiti olmaz ama alıştığımız için en basitinden diyeceğim. Geçen böyle bir sokakta yürüyorum. Baktım bir yerde böyle bir davul zurna çalıyor. Muhtemelen bir düğün var. Ya şöyle kafamı çevirdim. Böyle kadın, erkek, işte kapalı tesettürlü bayanlar erkeklerin ellerinden tutmuş oynuyor. Ya sor, ya bu durum doğru değil dediğinizde de insanlar ya ne var bunda diyor. Ya ne var bunda olur mu?
Eğer edep bir insan suretine girseydi muhakkak o kadın olurdu. Çünkü edep en çok kadına yakışıyor. Sokakta tanımadığı erkeklerle, yani oradan başlıyor bu rahatlık, bu isyan, bu günah. Tesettüre bakıyorsunuz. Geçen yapılan bir araştırma vardı, ona baktım. Toplumdaki tesettür oranı maalesef her geçen sene aşağıya düşüyor. 40 yaşın altında bu oranın %30'larda olduğu anlatılıyor. Ya tesettür Allah'ın emridir. O tesettür emrine uyanların da ne kadar uyduğu da tartışılır. O da ayrı bir konu. Bakıyorsunuz faizi öyle. Namaz kılma ibadet oranlarına bakıyorsunuz. O da %10'larda 20'lerde. Ya Allah bizi yaratıyor, yaşatıyor, nimetlendiriyor, rızıklandırıyor. Cenab-ı Hak bize sayısız nimet veriyor. Karşılığında şükür istiyor. Şükrün cami namazdır. Günde 5 kere huzuruna davet ediyor. Böyle kardan adam gibi eriyecek mahiyette olan, aciz olan, zayıf olan o insan ben gelmiyorum diyor. İtaat etmiyorum diyor. İbadet etmiyorum diyor. Ya bu kadar büyük isyanlar, bu kadar büyük küfranlar cezasız kalır mı? Ve daha nice sıkıntılar. Yani uyuşturucu almış yürümüş, sapkın ilişkiler almış yürümüş, ailelerde boşanmalar şu an fırtına gibi, kasırga gibi geliyor. Çocuklarımız itaat etmiyor. Her yerde isyan var, günah var. Ya elbette bu kadar isyan varken başımıza felaket gelir, başımıza musibet gelir. Gelin biz Müslümanlar olarak bu durumu doğru şekilde anlamaya çalışalım. Hadiselerin arka cephelerine bakalım. Cenab-ı Hakk'ın bu musibetleri göndermesinde birçok hikmet var. O hikmetleri anlayalım. Tövbe istiğfar edelim. Allah bizden ne istiyorsa onu yapmaya çalışalım. Takvamıza dikkat edelim. İbadetimizi yapalım. Tesettürümüze dikkat edelim. Kadın erkek münasebetlerine dikkat edelim. Allah'ın çizdiği sınırlara riayet edelim, saygılı olalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşamışsa ya öyle yaşamaya gayret edelim. İnanın bir çarşıya çıkıyorsunuz. Ya geçen birisiyle konuştum. Hocam bal alacağım diyor. Gerçek bal bulamadım. Ya Müslümanların ticaret yaptığı bir memlekette gerçek bal bulamadım ne demek? Gerçek zeytinyağı bulamadım. Şunu alırken kandırılma korkusu taşıdım. Ya biz Müslümanız. Müslüman memleketinde böyleyse dünya ne yapsın yani? Birbirimize güvenmiyoruz, birbirimizi kandırıyoruz, birbirimizi aldatıyoruz. Cinayetler var, fuhuş var, zina var, uyuşturucu var, faiz var, ibadetsizlik var, tesettürsüzlük var. Bütün bunlar var ve Cenab-ı Hak da bizi ikaz etmek için külli büyük belalar gönderiyor. İşte salgın o belalardan biridir. Ama biz Müslümanlar da işte şöyle oldu, pandemi oldu, şu sebepten oldu, bu sebepten oldu. Hiç manevi tarafına bakmazsak kim bakacak? Cenab-ı Hak bu olayların manevi cihetine bakabilmeyi hepimize nasip etsin. Gerçek bir Müslüman olarak yaşamayı hepimize nasip etsin. Bu hadiselerden dersler çıkarabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. İnanın eğer gelen bu musibetlerdeki mesajı anlamazsak daha büyük musibetler gelebilir.
Bugün böyle salgınlar geliyor, Allah korusun yarın başımıza taş da yağabilir. Başka sıkıntılar da gelebilir. Ha illa başımıza maddi taşların yağmasına gerek yok. Ahlaksız taşları yağıyor mu? Yağıyor. İbadetsizlik taşları yağıyor. İsyan taşları yağıyor işte başımıza birçok taş yağıyor aslında. Çevrenize bakıp alışveriş yaparken güveneceğiniz insan bulamıyorsanız o da bir musibettir. O da bir felakettir. Başınızı çevirip gelin size şu faiz oranıyla ev satalım dendiğinde aa öyle mi gidip alalım ne kadar da uygunmuş diyen Müslümanlar varsa bu musibettir işte. Başka bir musibete gerek yok. Rabbim bu gelen musibetlerdeki mesajı anlamayı hepimize nasip etsin. Bu mesajları doğru değerlendirmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim hakiki bir Müslüman gibi yaşamayı hepimize nasip etsin. Çoluğumuzu çocuğumuzu bu ahir zaman fitnelerinden ve musibetlerinden de muhafaza etsin.